Yapıyorum. Mustafa amca bana ne yaptınız?
<laughs>
Heh. Süsümü bozmadan giydir. O kadar süslendim da. Heh. Şöyle.
Ben tutayım böyle.
Anneciğim, babacığım ve bütün sevenlerim. Ben de sizi çok sevdim. Biliyorsunuz iyi bir insandım da. Şunu alın. Şunu vermem lazım size.
He, doğru doğru, daha güzel olur.
Heh.
Ha.
Aslında iyi bir insandım ben. Ama işte hayat
Az da böyle bana doğru dön de. Ha. Ha.
bir şey oluyor. Çocuğum yavaş. Ya ben çok seviyorum böyle şeyleri. Hayatta korkmuyorum bu arada, onu söyleyeyim. Ama güzel çıkmam lazım.
O çok güzel.
Süsümü bozmasın bu benim. Mustafa amca süsüm bozulacak mı?
Yo, bozmaz kesinlikle.
Hayır, benim böyle endişelerim yok. Yanlış anlaşılmasın.
Yok, çok güzel. Tamam. Sen şimdi Mehmet, hanginiz geçiyorsunuz oraya?
Şöyle gidebilir miyim mesela? <laughs>
Buna ben tutayım böyle. Buradan yürüyeceğiz şimdi. Merdivenden çıkacağız yukarıya. Ben seni oradan göndereceğim.
Kendimi çok kötü hissettim. Hadi götür beni.
<laughs> Gel. Mehmet hadi, kim geçiyor?
Kötü hissettim kendimi.
Kim? Kameraman. Tamam.
Hadi bakalım Mustafa amca bağla beni.
Şimdi bağlayayım seni böyle.
Buraya geldi mi korkuyor insan.
Emniyetli, emniyetli bir şekilde bağlayayım. Hiç. Az böyle şey.
Tamam.
Ha bir dakika. Seni 3 yerden bağlayacağım ki bu 5 ton kapasiteli çok güvende. Bir de buradan.
Ben de bir yarım ton varımdır.
<laughs> Bir de buradan.
Şans dileyin bana.
Şimdi ben seni bindirdim bir alamete. Buradan atacağım, göndereceğim kıyamete.
Ha bu kıyametse benim ne suçum var idi ben kıyamete gittim.
Bu fırtına vadisinden yukarıya uçacağım Sevcan.
Hadi uçacağım.
Daha ne istiyorsun?
Daha ne istiyorum ben?
Gönderelim. Şimdi gidiyorsun. Haydi yallah.
Ay, çok güzel. Geldim mi? Oy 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 oy. <laughs> Aa, bu çok iyi bir şey ya. İnanılmaz keyifli. Herkes geldiğinde yükseklik korkunuz yoksa mutlaka deneyimleyin. Ben biraz bu konuda kırık bir insanım. Yani çılgın da diyebiliriz.
Hangi rolde oynuyor?
Kırık biraz argo tabir olabilir ama gerçekten çok keyifli.
Emekçi.
İnsan istiyor ki daha uzun olsun, daha uzun gitsin.
Süper.
Ah, çok güzeldi.